Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizin de bildiğiniz üzere 18. gün. Buhar daha yeni verdiği için 58'e çıktı geri. Birazdan geri düşer. 18 gün önce koymuş olduğumuz sizlerle beraber yumurtalarımızı makinemize dizdik. Günümüzü bekledik. İçerisinden ben 12. günü ya da 13. günü yanlış hatırlamıyorsam yumurtalarımızı ayırdım. Olmamış yumurtalar vardı mesela, döllenmemiş yumurtalarımız vardı, boş yumurtalarımız vardı. Yani herhangi bir içerisinde doluluk göstermeyen, damarlaşma olmayan yumurtaların hepsini biz ayırdık. Toplam 112 tane yumurtamız vardı içerisine yükleme yaptığımız. İçerisinden 90 tanesi tam 90 tanesi düz dolu döllenme mevcut. 22 tanesinde döllenme yoktu. Bunların hepsini ayırdık, kenara çıkarttık. Çünkü makinemiz biraz rahat çalışsın. Biraz daha rahat alan olsun. Yumurtalar hepsi birbirine temas ederse çok da bir rahat, düzgün bir çıkım alamayız. Bu sebepten böyle bir işlem yaptık. Her gün mesela yine ne olur ne olmaz diye. Tabii makinemiz otomatik fakat yani makinemizin suyunu kontrol ediyoruz. Buharını, içerisini, derecesini, hepsini kontrol ediyoruz. Daha önceki çekmiş olduğum videoda tam burada. Şimdi bir kırmızı ışık yanar söner burada. Bakalım. Size onu da söyleyeceğim. Eğer böyle bir makine kullanıyorsanız normal şartlarda rezidans sürekli ısı veriyor. Kışlık ayarda. Mesela 4 saniye, 3 saniye bir sürekli ısı verip tetikliyor. Bunun için şu anda biz zaten yaz ayında olduğumuz için bunun ayarını yapmamız gerekiyor. Bilen bir tanıdıktan da destek aldık bu konuda. <coughs> Kendisi yardımcı oldu bize sağ olsun. Bunu yazlık ayara getirdik. Yani 10 saniyede bir, 12 saniyede bir artık ısı verip geri duracak. Evet, hazırsak biz de hemen çıkım sepetlerimizi ayarlayalım. Yumurtalarımızı çıkım sepetine koyalım ve artık çıkım gün çıkmış olacak yumurtalarımızı bekleyelim. Hep beraber iyi seyirler, iyi izlemeler sizlere. Evet arkadaşlar, çıkım sepetlerimiz burada. İki tane çıkım sepetimiz mevcut. Bunları içerideki viyolleri artık çıkartacağız. Bağlantısını keseceğiz. Ve nem ayarını da burada 60'a çıkartacağız. Çünkü çıkım biraz daha rahat olsun. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım diye. Belki yumurtanın kabuklarını da daha rahat kırabilsinler diye. Bunları ilk önce ayıralım. <clears throat> Allah ya bismillah. Önce hemen viyollerimizin bağlantısını kopartalım. Fazla bir kayıp olmasın. Bunları sizlerle beraber İçerisinde bir tane çatlak var fakat nasıl olur, nasıl eder bilmiyorum durumunu. Bilen arkadaşlarımız varsa bu konuda bizi bilgilendirirse çok iyi olur. Hemen diğer viyolümüzdekiler de çıkım yerini alıyoruz. Söylemiş olduğum yumurta buydu. Bu şekilde çatlamış. Nasıl olur nasıl eder bilmiyorum durumunu. Hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz, öğreneceğiz. Bilen arkadaşlarımız varsa ne olduğunu veya neden böyle olduğunu bizi de bilgilendirirse çok mutlu oluruz. Bunları da hemen yerine koyalım. Çok şükür çıkım sepetine aldık 90 adet yumurtamızı. Sonra buraya geliyoruz. Pardon.
Bu değil, burası 52. Bunu 60'a getiriyoruz. Şu anda artık yine 37.7 ve çıkımımız artık başlayacak. Çıkım zamanı mutlaka ama mutlaka nem oranını yükseltelim. Çünkü çıkım daha kolay olsun. Çok kuru kalmasın. <coughs> 37.7 bu civarda iyi ısı değeri. Isıdan yana herhangi bir problem yaşamadım. Sizlere söylemiş olduğum, zaten göstermiş olduğum rezidans ışığı buradaydı. Burada görmüştünüz zaten. Biraz önce yanmıştı. Yine dediğim gibi inşallah güzel bir çıkım alırız. Ve yeni civcivleri de ana kucaklarına indiririz. 3 gün sonra tekrardan çıkım olduktan sonra size bir video atacağım. Ve bunu da videoda göstermiş olacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.